Bakınız, kamu malı, kamu malı en fazla korkmamız gereken şeylerden biri. Bir başkasının, bir kişinin yani malını kullanırsın, hakkına girersin. O kişiyle aranda bir mesele olmuş olur. Kamu malı ne demek? Yani bütün herkesin hakkına girmiş oluyorsun. Herkesle helalleşmen gerekiyor. Onun için kıymetli Müslümanlar, kamu malının üzerinde tir tir titrememiz lazım. Öyle anlatırken kürsülerden en başta kendime söylüyorum. Hocalar olarak bizlere söylüyorum. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı anlatırız. Yani devletin işi olduğu zaman da, kamunun işi olduğu zaman da kandili yakar, onunla o işi görürmüş. Ondan sonra şahsi işini görecekse şahsına ait olan o kandili yakarmış. En yakın zamanda gördüğümüz Mahmud Efendi Hazretlerimizin titizliği rahmetullahi aleyh ve kaddesallahu esrarahu. Yani İsmail Ağa Camii Şerif'inde itikafa girecek, şahit olanlar anlatıyorlar. Orada itikaf yapacağı zaman itikaf şahsi bir ibadet. Caminin elektriği var. Ne yapıyor? Kendi şahsi olan evinden kablo çektiriyor, elektrik çektiriyor ve camide yapmış olduğu ibadet, itikaf ibadetini o şahsı üzerinden ödüyor. Şahsına ait olan elektrik kullanıyor orada. Niye? Kamunun hakkına girmemek için. Şahsi bir ibadetimizi bile kamunun hakkına girerek yapamayız ya. Öyleyse belediyede çalışanlar, bakanlıkta çalışıyorsun, bir devlet yetkilisisin. Hizmet için tahsis edilen bir aracı şahsi menfaatlerin için kullanamazsın kardeşim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Men ista'melnâhu ala amelin. Kimi biz bir işte görevlendirirsek, bir iş verdik ona, bir vazife verdik. Bu İslam devletinde tabii böyle. Ama yani gayri şer'i olarak yönetilen bir devlette de kamunun hakkına girilir mi? Tabii ki girilir. Kime böyle bir vazife verirsek feketemena mihyatan buyuruyor Efendimiz. Bizden bir iğneyi gizleyecek olsa, orada bir usulsüzlük yapacak olsa onu mutlaka kıyamet günü getirecektir. Böyle neyi çalıp çırptıysa, nerede kamunun hakkına tecavüz ettiyse kıyamette böyle omuzlarına yüklenmiş şekilde o hak gelecek ve diye denilecek ki hâdâ hakku fulan, işte bu falancanın hakkıdır, bu filancanın hakkıdır. Bu şekilde o insan kıyamet günü ruzi mahşerde deşifre edilecek. Öyleyse kamu malı şahıs için kullanılmaz. Devlet malı şahıs için kullanılmaz. Şahsi menfaatlerde kullanılmaz. Vakıf malı böyledir. Rabbim böyle haklara girmekten, altından kalkamayacağımız haklara girmekten bizi muhafaza buyursun.